Evet sevgili öğrenciler, köklü sayılarda ÖSYM tarzında sorular 3. bölümle devam ediyorum. İçinde bir A doğal sayısının yazılı olduğu en kenarlı bir çokgen sembolünün değeri n'inci dereceden kök A sayısına eşittir. Örnek, üçgen içerisinde 10 yazmış, derecesi 3 gelmiş, kök içerisine kutunun içerisindeki sayı yazıyoruz. Yine burada da buna uyarlayarak çözmeye çalışalım. 125 için yine küp kök içerisine 125 yazarsam burası da 5'in kübü olduğu için dışarıya 5 diye çıkacak. Buraya ise 4. dereceden 81 yazarsak 3 üzeri 4'ten dolayı 3 diye çıkacak. Yani burası 8 geldi. 8 eşittir. Beşgenin içerisinde olduğu için 5. dereceden kök A gelecek. Her iki tarafın 5. dereceden kuvvetini alırsak kökten kurtulabiliriz. Yani A buradan 8 üzeri 5 gelecek. Bu da 2 üzeri 3'ün 5. dereceden kuvveti olduğu için 2 üzeri 15'tir. Cevabımız C seçeneği. Pozitif gerçel sayılar kümesinde tanımlı sembollerinin değeri aşağıda verilmiştir. Bu şekilde üçgenler verildiği zaman 1 bölü kök A eksi kök B, burada eşlenik yapabiliriz. Kare içerisinde, kutucuk içerisinde verildiğinde ise karekök x olarak göstermiş. Öncelikle birinciyi yapacak olursak içtekini 1 bölü kök 9 eksi kök 8'i yapmamız gerekiyor. Eşlenikle çarpalım. Kök 9 artı kök 8 ile çarparsam yukarıyı 1 ile çarptığım için zaten etkilenmeyecek. Aşağıda ise 2 kare farkından kök 9'un karesi eksi kök 8'in karesinden 1 gelecek. Yani yukarısı 3 artı 2 kök 2 olacak açtığımız zaman. Bunu da kök içerisine almamız gerekiyor. Kutucuk varmış. Kural uyguladığımız zaman çarpımları 2, toplamları 3 gelecek şekilde ayırıyoruz. Bu da tam kareye dayanıyordu zaten. Kök 2 artı kök 1'den cevabımız D gelir. Alanı 20 olan kare şeklindeki bir bahçenin çevresi kaç metredir diye sormuş. Öncelikle alanı 20 olduğu için yani A kare 20 gelecek. A eşittir 4'e 5'ten 2 kök 5 gelir. Çevresini istediği için 4 ile 2 kök 5'i çarparsak 8 kök 5 yapacak. 8'i içeriye gönderdiğim zaman 64 çarpı 5'ten cevabımız 320, yani kök içerisinde 320 gelir. C seçeneği. Aşağıda 9 eş parçadan oluşan şekilde n'inci dereceden kök 2 üzeri x köklü ifadesi x mavi renge boyalı parçaların sayısı, n boyalı olmayan parçaların sayısı, yani içeriye boyalılar, derece olarak da boyalı olmayanları yazıyoruz. N birden büyük bir tam sayı olmak üzere şekilde modellenen ifadenin tam sayı olabilmesi için boyalı olmayan parçalardan kaç tanesi daha mavi renge boyanmalıdır? Öncelikle şu anki durumu ifade edecek olursak 2 üzeri 3, 3 tanesi boyalı, 6 tanesi boyasız. Şimdi bunun sadeleşmesi demek aslında tam tersi duruma düşmek demek. Çünkü ben buradaki dereceyi 5 yaparsam Zaten toplamları 9 olacak şekilde sürekli değiştireceğim. Burası 2 üzeri 4 olur. Yine burayı 4 yaparsam 2 üzeri 5 olur. Burayı 3 yaparsam 2 üzeri 6 olur. İşte şimdi köklü üslüye çevirdiğim zaman 6 bölü 3'ten kesinlikle sonucu ne yapabilirim? Tam sayı bulabilirim. 2 üzeri 2 gelecek. Yani o zaman buradan 3 tane daha boyanması gerektiğini görüyoruz. Çünkü içeriği 6 yaptım. 3 tane zaten boyalıydı. 3 tane daha boyamamız gerekiyor. ABCD sayılarının yerine 2, 3, 4, 6 ve 12 sayılarından 4 tanesi birer kez kullanıldığında aşağıdaki eşitlik sağlanmaktadır. Yani bir tanesi boşa çıkacak. A'yı içeri aldığımız zaman A kare çarpı B kök içerisinde. Bu da kök içerisinde C artı D. Her iki tarafın karesini alırsak A kare ile B'nin çarpımı C artı D'ye eşitmiş. Sonrasında burada verilen sayıları kullandığımız zaman aslında mesela buraya 6, buraya 12 verirsem 18 yapmak kolay. 9'a 2'yi düşünürüz. Buradan 3'ün karesi çarpı 2'den 18'i buluyoruz. Yani 3'ü kullandık, 2'yi kullandık, 6'yı kullandık, 12'yi kullandık fakat 4'ü kullanmadık. Her iki tarafında 0,5 santim mesafe olan 5 santimlik özdeş iki cetvel aralarında boşluk bırakılmadan şekildeki gibi ucuca birleştirilmiştir. 6 kök 2 santim uzunluğundaki bir ipin ucu cetvellerin solundan hizalanırsa diğer ucu hangi aralıklar arasına denk gelir demiş. Öncelikle kök 72, bunu açtık. Kök 72 64'ten büyüktür. Kök 64'ten, kök 81'den de küçüktür. Yani bizim bu sayımız 8 ile 9 arasına denk gelecek. Şimdi baştan hizaladığımız için birinci cetvel bittiğinde 0,5 0,5 yani yarım. Aslında bu cetvelin tamamı 6 santime denk gelmiş olacak. Bizim 2 ile 3 arası daha gitmemiz lazım. Şurası zaten 0,5. Her biri 0,5 aslında. Şuraya kadar 1. Sonrasında buraya kadar 2 oldu. Ve 2 ile 3 arası demiştik zaten. Bir tane daha gidersek C'ye gelmiş olacağız. O zaman bizim B ile C arasına yerleştirmemiz gerekiyor. Aralarında eşit mesafe bulunan 5 eş vagona sahip bir trenin bir tünelden geçişi sırasındaki görüntüsü aşağıda gösterilmiştir. Tünelin uzunluğu metre türünden aşağıdakilerden hangisi olamaz? Öncelikle 5 tane eş vagon olduğu için şimdi vagonların geri kalan kısımlarını çizersek formalite. Şurada bir kısmı var zaten devamı. Bakın buradan 2 tane vagon tamamlanmış oldu. Burada bir tane daha var 3. Burada bir tane daha var 4. Burada bir tane daha var 5. Şurası 1 oldu. 2, 3, 4 ve tamamı 5 oldu. Buradan sonra şimdi şurası zaten 3'müş ve aralıklarda hep 1 metreymiş. Tünelin uzunluğu için şöyle diyebiliriz. Şurası zaten 3. Buradan da 3 gelecek 6. Buradan da yine 3 gelecek 9. Sonrasında şurası 1'dir.
Aralıklar çünkü sayılacak. Buradan 1 gelecek. 10, 11, 12 ve şuradan da 13 gelecek. Şurada ne kadarlık kısmının geldiğini bilmiyoruz. Hani yarı yarıya vesaire durumlarını bilmiyoruz. Yani kesinlikle 9'dan büyük olmalı. 9'dan büyük olacak. Diğer taraftan da 15'ten ne olacak? Küçük olacak. Hangisi olamaz demiş. Kök 81'den tabii kök içerisine aldığımız zaman burası da 225. Bu sayıların hepsi arada kalmaktadır zaten. O zaman 200 kök 240 metre olamaz diyoruz. Ayşe'nin telefon ekranına aşağıda santim türünden boyutları verilen dikdörtgen şeklindeki fotoğraflardan 24 tane sığmaktadır. O zaman biz burada ekranın alanını hemen bulalım. Kök 5 artı kök 2 ile eşlenik görüyorsunuz. Kök 5 eksi kök 2'yi çarparsam kök 5'in karesi eksi kök 2'nin karesinden 5 eksi 2'den 3 geldi. Buradan 24 tane sığması demek alanın 72 olması demektir. İki parmağıyla ekrana dokunup parmaklarını birbirine yaklaştırdığında kare şekline dönüşen 36 tane fotoğrafın sığdığını görüyor. Şimdi kare şekline dönüştüğü için bir kere o fotoğrafın bir kenarına A diyelim. 36 tane A karenin 72'ye denk geldiğini aynı ekrandan bahsediyoruz. Buradan A kare eşittir 2 gelebilir. A eşittir kök 2. O zaman son durumda bir kenarımız kök 2 gelmelidir. Banyosunun zeminine boyutları kök 3 ve 1 birim olan dikdörtgen şeklindeki fayanslarıyla kaplamak isteyen Mustafa, şekil 1'de gösterildiği gibi zeminin bir kısmını fayansın uzun kenarları zeminin kenarlarıyla çakışacak şekilde ucuca yerleştirdiğinde dördüncü fayans sığmıyormuş. Yani aslında burası kök 3 kök 3 zaten ebatlar. 3 kök 3'ten kesinlikle büyükmüş. 4 kök 3'ten de küçük olmalıdır. Yani kök 27 ile kök 48 arasında olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde bu kez fayansların kısa kenarlarını kullanarak yerleştirdiğinde şekil 2'deki görüntü oluşuyor. Kısa kenarlardan tam olarak yerleştiğini görüyoruz. O zaman buradaki tam sayı değeri aslında bu aralıktaki tam sayı değerini istemiş oluyor. Çünkü hiçbir parça artmamış ve boşluk kalmamış. Bu aralıkta da kök içerisinden çıkabilecek kök 36 vardır. Yani cevabımız 6'dır. Bir yağ tenekesi elektronik bir tartıyla önce boş bir şekilde ardından ise yarısına kadar yağ ile doluyken tartılıyor. Bu tartma işlemlerinin kilogram türünden sonuçları yukarıda gösterildiğine göre yarısına kadar yağ ile dolu tenekeye bir miktar daha yağ ilave edildiğinde tenekedeki kilogram türünden yağ miktarı. Şimdi burada tenekenin ağırlığı dememiş. Burada bir tuzak var zaten. Öncelikle bunları da kök içerisine alalım. Kök 16, kök 25 veya kök 36 diyeceğiz. Şimdi boş ağırlık, boş teneke kök 3. Yarısı yağ varken 3 kök 3. Yani aslında Tenekenin tüm içerisinde yağ doldurduğumuz zaman sadece kilogram türünden yağ miktarı 4 kök 3 gelecek en fazla. Bu da kök kaça denk gelir? Kök 48'e denk gelir. Peki ilk etapta 2 kök 3 yağ vardı. Bakın tekrardan söylüyorum. Burada yağdan bahsetmesi, tenekenin komple ağırlığından bahsetmemesi bizim için tuzaktır. Bir miktar yağ ilave ettiğimiz için kök 12 mutlaka aşacak. O zaman kök 16 olabilir. Kök 25 de olabilir. Kök 48'e gelemeyecek bu arada. Yani en fazla. O zaman bu da olabilir. Yani tüm cevaplar doğrudur. Cevabımız E seçeneği. İyi çalışmalar.